Ne anlatıyorsun?
Öyle yatırdık daha ilk önce
Binlerce balya basar.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
zam verdiler. 400 lira koca 7500 lira alıyorduk.
Bu akşam misafirlerle böyle kahvede oturuyoruz.
Murat Usta'yı çağırmadınız, adam gelmiyor.
10 bin oldu ha.
Horozcu arkadaşlar gelmiş.
12.000 küsur oldu.
Hoş sohbet işte
O da
Hani o
falan.
senin çırak değil mi?
çocuk vardı ya bir tane, hatırlıyor musunuz?
He?
Size horoz attıran konuşuyordu.
O da senin çıraklardan.
Herkes gizli gizli konuşuyor bir şeyler.
Geçen beni arıyor. 3-400 var mı diyor. Dedim var.
Sen Acemi Birliği, burası Usta Birliği.
Benim dedi kart dedi. Benim dedim yavru.
Değil mi? Sen <laughs> buraya gidiyor.
İstemiyorum dedim. Ben de ikisi yaparsa getir, yapmazsa getirme dedim.
Acemi Birliği'ni bitirip Usta Birliği'ne mi geliyor?
Nasıl yani dedi. Yok ikisi yapabiliyorsan gel. Yapamazsan getirme oğlum arabayı. Ben bir tane yaptım orada dedim.
Evet arkadaşlar, masada sohbet güzel.
Nasıl yani dedim ya. Tamam ben seni ararım dedi. Kapat telefonu. Kafası karıştı.
Ben de hala daha telefonuma
Bu denizde evde kalmıyor.
Herkes bir kişiyi yakalamış, ondan sohbet ediyor. La ortaya konuşsanıza ya burada.
Kalabalık kalabalık doğru.
Kalabalık diye mi?
Abi garibanın sesi çıkmıyor Niyazi amca. Ben gariban. Benim sesim o yüzden çıkmıyor
Hangi gariban?
Niyazi amca, ayın
işte.
Kanat uçağı
25'inde herkesi baklava yemeye davet ediyoruz. 2 kilo baklavaya bağlandı arkadaşlar.
He.
2 kilo baklavaya herkesi davet
Bak, bak.
Ne yani Söğüt'ten geldi siz bir cıvata mı sandınız?
edersen kimse gelmez o. Ne? Bak şimdi biri yorum yazacak. Oraya 2 kilo baklava oradakilere yetmez, biz istemeyelim.
Evet, evet doğru söylüyor.
Ona kaç kilo lazımsa o kadar alır.
2 kilo baklavaya buradakilere bile yetmez. Şimdi bir...
Ondan sonra bak yok. Benden 50 gram fazlasın, 70 gram fazlasın, muhabbet olmasın.
Sen de orası zıraç 3-400 3-500 basar senin orada da o işte almaz.
Abi.
Ben anlamam.
Sen yine bir film var senin işte. Sen şimdiden yolunu yapmaya başladın. Zıraç 3-450 basar senin orası.
Ne oldu? He?
Ondan sonra o iş olmaz.
Ne oldu? Hemen geri vites yaptınız.
Ben yapmam abi.
Çamura sandık yapmayın bana.
Tamam.
Tamam. Var ya 3700 var ya bir tane.
Evet arkadaşlar, masada atmak çok güzel.
Kart.
Emir'den kovsaydık trene binmezdik. Yavru kuşum.
3400 var kart. Atar mısın?
Atarım.
Hadi getir şimdi.
Masada güzel atmalar güzel oluyor.
Ben getireyim sana.
Şimdi.
3400 kart. Şimdi.
Hayvanların hangisinin güzel olduğunu görmek istiyorlar.
Biz gelelim.
Fizik olarak, şekil olarak hepsi yakışıklı, güzel hayvanlar.
Birazdan gelelim. Birazdan. Yok çayı mayı bırak gelelim.
Mevlüt Usta ne düşünüyorsun bu çıraklar ne diyor? Çırak var mı burada? Hepsi usta oldu değil mi?
Çıraklar bizi geçmiş. Biz çırak.
Ha, biz bunların yanına biz çırak çıkarız artık diyorsun yani.
Aydan.
Aydan getir aydan.
Niyazi Usta ne demişler? Boynuz kulağı geçer. O yüzden.
Ama Okay'ın babası diyor ki, Ferda kardeşimiz, boynuz kulağa geçer ama diyor, duymaz diyor. Yani boynuz duymazmış, kulak gene duyarmış. <laughs> Ne demek istiyor?
Evet, Ferdi abiye saygımız sonsuz. Her zaman büyük ustalara saygımız var.
Yani büyüklerden bir şeyler öğreneceksiniz daha.
Usta böyle yani böyle kabuklu fıstıklı olmuyor yani.
Öğreneceğiniz çok şey var.
Bak biraz kaju falan koy şuraya.
Adam gelirken biraz gacı götürür. Nereye kaçıyoruz, hepiniz birden kayboldunuz? Evet Okay. Bunlar atıp tutuyorlardı. Hepsi video çekiyoruz diye kaçtı.
Sigara molası verdiler usta.
Sigara molası verdiler.
Aynen.
Nasıl bu sene durumlar nasıl?
Bu sene durumlar idare eder usta. Yavaş yavaş. Zaten iyi horozlar da anca anca ele almaya başladık. Bakalım hayırlısı nasip.
Hayırlısı olsun, hayırlısı olsun. Zaten havalar bir soğuk bir sıcak, hayvanlar dengesizleşti.
Evet.
Sıkıntı bütün hayvanlar, herkesin hayvanlarında öyle. Yani hayvanları dengeli şey yapıp kollayıp antrenmanlarını o şekilde vermek gerekiyor. Bir de iyi hayvanları bu soğuk havada üzmeyeceksin. Bu Mevlüt Usta eskiden beri çok iyi hayvanlarım var dedi. Bu sene bir iki yarış yapacağım dedi. Bir kendisine soralım bakalım Mevlüt Usta.
Nerede emekli adam nasıl yarış yapacak ya?
E sen dedin yarışmasam emeklerim dedin.
Var. Tayfa sağlam.
Ha, adamlarım var diyorsun yani.
Ya ne?
Tamam.
Bir de emekli adam zor geçiniyoruz. Bir de oraya o
Ama hobiyi bırakamıyorsun.
olsun. Ne yapalım? En güzel hobi bu.
<laughs> Evet, evet.
Güzel kardeşler var. İyi kardeşlerimiz var.
Evet arkadaşlar, şimdi Mevlüt Usta eski tarihi bir horozcu. Bütün bilgileri şapkanın altına saklamış, herkesten paylaşmıyor.
Tüyo yok, tüyo yok artık.
Tüyo vermem diyor kimseye diyor. Benim bilgiler bana kalsın diyor. Gençler bizi geçti diyor. Normaldir yani, normaldir. Artık biz yürümekte bile zorlanıyoruz. Tabii gençler koşacak. Yolları açık olsun.
Az değil, 7 olduk.
Allah sağlık sıhhat versin. Önemli olan o. Evet arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Okay kardeşimiz.
Herkese hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar, görüşmek ümidiyle hoşça kalın diyeceğiz ama Yakup Bey burada hiç sesini çıkartmıyor. Bu yaşlanmış sanki.
Dijo, dije, dije, dije.
Dilimi yuttum ben, dilimi.
Dije yapın.
Ya bu akşam dilimi tutuyorum diyor. Kimse önümde durmasın diyor. Dişsiz dişsiz nasıl yiyebiliyor mu Yakup Bey onlara?
Ben sessizim.
Tamam, hadi bakayım.
Ya bu bagayla uğraşma ya.
Herkes ne konuşursa konuşsun.
<laughs> Herkese hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hangi